Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi 28. ünitemizde mazi fiillerin çekimine dair bize bir tablo vermiş. Şimdi biz mazi fiilleri gördük. Bu altı kalıbın içerisinde gelen mazi fiillerimizi nasıl çekeceğiz? Şimdi bu daha önce bizim gördüğümüz isim cümlesini öğrenirken zamirleri görmüştük hatırlarsanız. Araplar bir şeyi çekerken tabloları sabittir. Yani şöyle çekerler. O, o ikisi onlar. Bayan için o, o ikisi onlar. Sen, siz ikiniz sizler. Bayan için sen, siz ikiniz sizler. Ben, biz. Yani o zamir tablosunu gözünüzün önüne getirin. Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne, ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne, ene, nahnu. Yani bu kalıp hiç değişmez. O, o ikisi onlar. Bayan için o, o ikisi onlar. Sen, siz ikiniz sizler. Sen, siz ikiniz sizler. Ben, biz. Kalıp hep böyle. Mazi çekiminde de böyle, muzari çekiminde de çekim hep bu şekilde oluyor. Aklınızda bulunsun. Yani bu sıralama hiç değişmiyor. Şimdi bir mazi fiili nasıl çekeceğiz? Ben tablo üzerinden size anlatacağım. Siz de benimle beraber dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi elimizde ketebe fiili var. Mazi hali olduğu için ne diyeceğiz? Yazdı. Geçmişte yazdı. Şimdi bakın okuyorum. Ketebe, ketebe, ketebu, ketebet, ketebete, ketebne, ketebte, ketebtuma, ketebtum, ketebti, ketebtuma, ketebtunne, ketebtu, ketebne. Şimdi birincisi ketebe. Bizim isim cümlelerinde gördüğümüz huve'ye tekabül ediyor. O erkek yazdı. Bir kişi. O erkek. Hem bir kişi müfret hem de erkek. O yazdı. Ketebe en yalın hali. Bunu iki yapmak istediğim zaman ketebe diyorum. Ketebe diyorum. Yani sonundaki elif, bir tane elif gelmiş oluyor sonuna. Ne oluyor? O ikisi yazdı ama erkek. Birinci sıra her zaman ne içindi? Birinci üçlü erkekler içindi. Üç, ketebu yazdılar. Yani onlar erkekler topluluğu yazdılar. Bu çoğula dönüştürdüğüm zaman sonuna bir tane u getiriyorum. Ketebu olmuş oluyor. Ketebet.
O kadın bir kişi yazdı. Ketebet. O kadın bir kişi yazdı. Ketebete. O iki kadın yazdı. Kadın olduklarını biliyorum. Ketebne. Onlar kadınlar yazdılar. Yani geçmiş zamana devam ediyorum. Kadınlar topluluğu, dişi, çoğul ve mazi. Şimdi sana dönüyorum bu defa. Ente'ye döneceğim, sıra ente'ye geldi. Ketebte. Sen yazdın geçmiş zamanda. Sonuna bir tane T getiriyorum. Ketebte. İkiniz yazdınız demek istiyorsam ketebtume. Siz ikiniz yazdınız. Sizler yazdınız demek istiyorsam erkekler topluluğuna ketebtum. Sizler yazdınız. Şimdi bayana dönüyorum. Ketebti. Sen kadın yazdın diyorum. Enti'ye karşılık geliyor bu. Entuma'ya karşılık ketebtuma. Siz iki kadın yazdınız. Entunne ketebtunne. Siz kadınlar topluluğu yazdınız. Ketebtu ben yazdım. Ketebne biz yazdık. Ketebtu ben yazdım. Ketebne biz yazdık. Şimdi bu tabloda bir şeye dikkat edin öncelikle. Bu bir kalıp ve bunlar hiçbir şekilde değişmez. Bir taneyi çok iyi ezberleyeceğiz. Çok iyi ezberleyeceğiz. Diğer bütün fiilleri bu kalıbın üzerine koyacağız. Şimdi bakın önünüzdeki kalıba dikkat edin. Değişmediğini görmeniz açısından söylüyorum bunu. Yavaş yavaş okuyacağım. Mesela ketebenin yerine ne yapalım? Biz neyi görmüştük? Amile'yi görmüştük değil mi? Ketebenin yanında bize ikinci fiil olarak amile'yi vermişti, çalıştı. Şimdi amile'yi bu tabloya göre çekiyorum. Siz de bu tabloya bakarak karşılaştırma yapın. Amile, amile, amilu, amilet, amilete, amilne, amilte, amiltume, amiltum, amilti, amiltume, amiltunne, amiltu, amilne. Farkındaysanız fiilin kökü neyse mazi çekimindeki bütün kalıplarında da bu ketebede gördüğümüzle aynı şekilde yapıyor. Onun için bir taneyi çok iyi ezberleyeceğiz. Diğerlerini de buna bakarak çekmeye çalışacağız. Bu bizde meleke kazandıracak. Yani bir fiili bu kalıba bakarak çektikçe farklı fiilleri, mazi fiilleri bu bizde iyice oturmuş olacak. Çünkü değişen en sonlar. Yani o ikisi, onlar, sen, siz ikiniz, sizlere göre ben, sen hep sonu değişiyor. Onun mantığını bir defa kavradık mı zaten gerisi su gibi geliyor. Biz medresedeyken bu fiilleri öğrenirken artık böyle biraz da yaşımız da küçüktü zaten. İş oyuna da dönmüştü. Mesela bardak var burada diyelim. Bir arkadaşımız hemen başlıyordu. Bardak, bardaka, bardaku, <laughs> bardakat böyle. Böyle herkes birbirine bir şey gösterirdi. İşte biraz Kürtçe, biraz Türkçe şey yapardı millet. Böyle çekim yapardı. <clears throat> Daha sonra ben zannediyordum ki bu sadece Böyle o İmam Hatip ortamında veya işte o ders alınan yerde yapılan bir şey. Sonra ben aynısını bir de Batı'da da geldim o zaman Çukurova'da bir yerde bir medreseye gittim bir dönem. Oraya gittiğim zaman baktım orada da aynı dedim. Demek talebenin mantığı hep aynı yani. Orada da böyle yaşı ortaokul, ilkokul sonu veya ortaokul başı çocuklar vardı genelde. Orada da aynı şekilde yine böyle çekim yaparken çocuklar halıdan, işte sandalyeden, rahleden böyle çekim yaparlardı. Sizin de bunları öğreninceye kadar biraz saçma gelebilir. Ama gördüğünüz her şeyi bu mantıkla şey yapın ki zihninizde bu böyle bir meleke gibi otursun diyebileyim. Şimdi bakın bu tabloda peki ne değişti? Değişenlere bir dikkat edelim. Değişenler bize renkli olarak verilmiş olan kelimelerin sonuna eklenen şeyler. Yoksa kelimelerin kökü bütün hallerinde dikkat edin K, T, B bu üç harf değişmiyor. Yani K var, T var ve B var. Bunlar hiçbir şekilde değişmiyorlar çünkü bunlar fiilin kökü. Fiilin kökü değişmez. O, o ikisi, sen, siz ikiniz, sizler, ben, siz. Bütün bu değişiklikler fiilin sonuna eklenen bir şeyle oluyor. Bir harf ile veya bir iki tane harf ile oluyor. İşte bunlar güzelce anlaşıldığı takdirde bu kalıplar da Allah'ın izniyle hepsi yerli yerine oturacak inşallah. Mesela ne var burada? Şimdi ketebeyi bize örnek verdi. Bir de fehimeyi örnek vermiş. Fehime'de dikkat edin. Fiilin ortasındaki harf kesralı. Mazide fiilin ortasındaki harf kesralı olarak gelmiş. İlk harf fethalı, orta harf kesralı, üçüncü harf fethalı. Bu üçü hiç değişmeyecek. Bunlar sabit kalacak ama sonu değişecek. Fehime, o anladı. Fehime, o ikisi anladı. Fehimu, onlar anladılar. Bu sıra erkekler sırası. Fehimet, o kadın anladı. Fehimete, o iki kadın anladı. Fehimne, o kadınlar anladılar. Fehimte, sen erkek anladın. Fehimtuma, siz iki erkek anladınız. Fehimtum, siz erkekler anladınız. Fehimti, sen kadın anladın. Fehimtuma, siz iki kadın anladınız. Fehimtunne, siz kadınlar anladınız. Fehimtu, ben anladım. Fehimne, biz anladık. Bakın ketebedeki sonlarla fehimedeki sonlar aynı. Hiçbiri değişmemiş. Demek ki bu sonları iyi kavradığımızda, çekim yaptığımızda bol bol bütün fiilleri bu kalıpla çektiğimizde, yazdığımızda Allah'ın izniyle zihnimize böyle mıh gibi çakılacak diyebilirim. Bir de bir hocamızın bir taktiği vardı. Size onu da söyleyebilirim. Şimdi bu parmaklarımızda 15 tane kare var biliyorsunuz. Parmaklarımızda 15 tane kare var. Burada da dikkat ederseniz 15 tane şey var. 15 tane kalıp var önümüzdeki kalıpta. Şimdi bunu huve kabul ederdi hoca. Huve.
Huma, hum. Hiye, huma, hunne. Ente, entuma, entum. Enti, entuma, entunne. Ene, nahnu, nahnu. Doğru mu? Bak 15 tane oldu tam. Bir fiil verirdi bize. Mesela derdi ki örnek veriyorum ketebe. Derdi şurayı gösterirdi. Ne bu? Derdi böyle. Biraz da Laz bir hocaydı. Eli de sopalıydı zaten. Milletin kafasına vura vura <laughs> herkese öğretti. Yani nasıl olacağını, çünkü bilmeyen adam sağlam dayak yiyordu. Böyle. Biraz da dışarıdan eğitim alan bilenler varsa da onlara da daha beterini yapıyordu. Saniye koyuyordu yani. Hani böyle değdiği anda söyleyeceksin diyordu. Sen zaten biliyorsun. Değdiği anda söyleyeceksin. Bunun size şu faydası olur. Bunu yaparsanız. Mesela diyelim ki şimdi ben şura ketebeyi bana verdiniz ya. Şurayı gösterdim bana diyelim. Ne diyeceğim ben? Ketebeta diyeceğim. Neden? Huve, huma, hum. Hiye, hume. Ketebe, ketebe, ketebu. Ketebet, ketebete. Şurası iki tane kadına denk geliyor. Doğru mu? Mesela şurayı gösterdi bana ketebtuma. Siz ikiniz dedi. Şurayı gösterdi mesela ketebne. Ketebti, ketebtuma, özür diliyorum. Ketebtunne. Ketebtunne burası. Ketebtunne dedim. Şimdi bunu karışık oyun oynadığımız zaman bu hem bir eğlenceye dönüşmüş oluyor. Yani döndüğünüz zaman için söylüyorum. Hem de bunları artık sadece böyle sırayla ezberlemek değil, karışık bir şekilde öğrenmeyi de öğrenmiş oluyorsun. Bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bu müthiş bir şekilde karışık da olsa bunun mantığını kavramanızın, yani fiillerin mantığını kavramanızın çekimini size kolaylaştıracaktır inşallah. Bu söylediğim şey anlaşıldı mı? Bir daha anlatmamı ister misiniz? Peki. Evet. Şimdi fiillerimize bakalım. Siz işte fiilleri bu kalıplara göre Allah'ın izniyle çekeceksiniz. Bu dediğim gibi bu üç bab, yani 27, 28 ve 29 bu ödevlerin bitmesiyle bitmeyecek bir konu. Bunu kendinize böyle zikrettiğim gibi bir zihninizde şey oluşturun. Sürekli gördüğünüz her fiili çekmeye çalışın. Ta ki böyle zihninize oturuncaya kadar. Burada ara verelim. Sonra devam ederiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.